Yaklaşık bir metreye yakın, seksen santimetrenin üzerinde. Öncelikle kayak severlerimize, çocuklarımıza, Hakkarililere, bölgeye, tüm Türkiye'ye hayırlı olsun diyoruz. Bu sene kayak pistimizi, kayak merkezimizi yenileyerek sezona giriyoruz. Her yıl pist sayımızı, pist uzunluğumuzu artırıyoruz. Bu sene altı bin metreye çıkardık pisti. elli odalı, yüz yirmi yataklı, beş yıldız otel ayarında bir barınma kayak merkez otelimizi yaptık. Bu da yine burada yapılacak olan e, ulusal, uluslararası müsabakalarda, ayrıca yaz e, sezonunda da sporcuların e, kamp yapabilecekleri önemli bir e, yer olacak. Hakkari her şeyin en güzeline layık. Projelerimiz yine devam edecek. Sağlıklı spor, sağlıklı gelecek, sporla gelecek projemizde biz son üç yılda kırk bin çocuğumuza kayak öğrettik.
Buraya ilk kez gelişim. Çok keyifliydi. Kayak yapmayı daha önce bilmiyordum. Burada yeni yeni öğrenmeye çalışıyorum. Pist açısından güzel, şanslı hissediyorum kendimi. Kayak yapmayı bilen arkadaşlarımız da sağ olsun çok yardımcı oluyorlar. Keyifli geçiyor vakit.